Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlere uyuz 2 videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bir uyuz videom var benim. Ondan şifa bulanlar evet gerçekten oldu. Ama işte ne bileyim bir sürü sorular geldi. Gelmiş hatta birçoğunu görmedim, yetişemedim. Şimdi uyuz için arkadaşlar yine çok etkili ve kireç suyunu yapamayanlar için ekstra ikinci bir tarif vereceğim şimdi sizlere. Bu daha önce verdiğim egzama tarifine de benziyor. Yani yapım olarak benziyor ki hatta egzamalarınızda da rahatça yine kullanabileceksiniz bunu. Ama uyuzu gerek kaşıntısını gerek yok olmasını sağlayacak çok hızlı taktiklerden, tariflerden bir tanesidir. İhtiyacımız olan şey bir kaşık tereyağı arkadaşlar. Ben şöyle birazcık şeye koydum, hatta sıcak bir suyun üzerine koydum. Birazcık yumuşasın diye. Fakat bu tereyağının en önemli püf noktasını şimdi söylüyorum. Bu tereyağı kesinlikle bayat ve tuzsuz tereyağı olacak. Yani taze tereyağı olmayacak, tuzlu tereyağı olmayacak. Şöyle en kötü ihtimal onu nasıl yapabilirsiniz? Son kullanma tarihi geçmiş olabilir. Veya ne bileyim işte tadına bakın, böyle tadı bayatlamış, bozulmaya şey olmuş tereyağının tadı acımtırak olur. O şekilde baktınız tadı acılaşmış tereyağının, evet bu sizin için ilaç haline gelmiş bir tereyağıdır. Ben tarif amaçlı şimdi ölçüyü küçük kullanıyorum. Sizler bunu istediğiniz kadar eşit ölçülerde çoğaltabileceksiniz. Ben bir çay kaşığı tereyağına bir çay kaşığı kına koyuyorum arkadaşlar. Bunu da iyice karıştırıyorum. Tabağıma tam ölçülü almıştım ben bir çay kaşığı tereyağını. Şimdi arkadaşlar bunu böyle güzelce tereyağı ile kına birbirine geçecek şekilde karıştıracaksınız. Ve uyuz ilacınız hazır olacak. Kaşıntılı, uyuzlu bütün bölgelerinizde kullanabilirsiniz. Tahminimce bu çocuklarda da kullanılabilir arkadaşlar. Yani ekstra çocukların tenlerinde böyle küçücük bir yerinde deneyin. Baktınız böyle çocuk teni nihayetinde, çünkü hassas olur onların tenleri çok fazla. Çok ince olur tenleri. Önce küçücük bir yerinde deneyin. Alerji vesaire gibi bir şey yapmıyorsa ondan sonra sürebilirsiniz çocuklarınıza da. Hamileler soruyorlar arkadaşlar. Hamileler. Şimdi öyle bir riskli bir şey ki arkadaşlar bunlar. Hamileler, ne bileyim işte çok kronik rahatsızlığı olanlar veya cildi aşırı derecede hassas olanlar, bu gibi insanlar rica ediyorum. Doktorlarıyla konuşmadan, doktorlarıyla görüşmeden bu gibi şeyleri kullanmasınlar. Çünkü kaş yapalım derken göz çıkartmanın da bir mantığı yok arkadaşlar.
Evet, hemen şöyle kaşığa yapıştığı için bir peçete yardımıyla hemen yırttım. Tekrar içine alacağım bu karışımımı. Evet. Şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bakın, size de göstereyim. Tereyağı ve kınayı iyice birbirine yediriyorsunuz ve uyuz ilacınız hazır. Sürün, hem kaşıntısını alacak, hem kaşınan bölgeyi rahatlatacak, hem de Allah'ın izniyle uyuzunuzu geçirecek. Ama ve lakin bu uyuz sonuç itibariyle çamaşırlarınızda, kıyafetlerinizde, nevresimlerinizde öyle illet bir şey ki bu her yerde olacak. Böyle durumlar içinde siz yine benim o kireç suyu tarifimdeki kireci en azından alın. Kireci bir gece sönmemiş kireç olacak. Ben toz kireçte olur dedim arkadaşlar ama kaç kişiden duydum. Toz kireci sönmüş kireç olarak satıyorlarmış. O yüzden lütfen siz taş kireç olarak alın. Taş kireci suda gece bekletin. Fokur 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 diyecek o böyle. Sönmemiş kireç fokurdar, mutlaka kaynar yani. O kaynayacak, sabaha kadar bekleyecek. Sabah üzerine kalan duru suyu alacaksınız. Doldurun sprey, böyle boş bu pıs pıslı şişeler olur ya. Doldurun sprey şişelerine, sıkın evinize, yatağınıza, yorganınıza, ne bileyim veya bu suda bu çamaşırları yıkayın, bekletin. O emin olun müthiş bir dezenfekte sağlayacak ve uyuz mikrobunu gerçekten kireç öldürüyor arkadaşlar. Yani kim ne derse desin, o ilk videomda tarif ettiğim şekilde kullanan herkes bunun faydasını gördü. Titizlikle kullanan insanlar faydasını gördü. Gözden kaçıranlar veya işte zor gelip de bazı şeyleri yapmayanlar vesaireler faydasını görmez, göremez. Yani bu tip uyuz çok pis bir şey çünkü. Hiçbir şey affetmiyor. O yüzden en azından vücudunuza bunu sürebilirsiniz. Kalsın kalabildiği kadar arkadaşlar vücudunuzda. Vücudunuz onu iyice içsin. Yani sonuç itibarıyla değmeyin bir tarafa. Kına tutmayacak, emin olun, çünkü içinde tereyağı var. Sakın böyle hani kızarır mıyım falan gibi düşünmeyin. Asla öyle bir şey olmayacak. Tereyağı, sıvı yağ ne koyarsanız koyun. Kına yağı gördüğü zaman asla cilde tutmaz arkadaşlar. Tutun bunu cildinizde, ne bileyim bir saat tutun. Bir saat sonra gidin yıkayın güzelce. Kaşıntınız daha sonrasında tekrar oldu mu gidin tekrar sürün ama çok kısa bir süre içerisinde uyuzunuzu tedavi edecektir. İnşallah herkese şifa olur arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Abone ol butonunun hemen yanında bildirim zilini açarsanız çekilen her yeni videom size yeni bir bildirim olarak gelecek. Lütfen bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.